Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün günlerden cuma arkadaşlar ve video çekme fırsatı yakalayabildim. Yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bu arada 2811 kupayız. 2811 kupaya ben ilk kez mi geliyorum? Yok abi yok. 2800 kupaya ben daha önceden gelmiştim, pardon. Bayağı 2850'lere kadar hatta gelmişim. Sonra düşmüştüm falan zaten video dışında oynayıp kazanım kaybettiğim için arkadaşlar oluyor. Bu videonun arkasına müzik koymayacağım arkadaşlar. Yani böyle orijinal bir şekilde takılmak istedim. Sade bir şekilde takılmak istedim. Ve arkadaşlar video izledikten sonra beğenirseniz like atmayı ve kanalda severseniz sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Müzik size neyse şöyle gelsin bakayım. Çok gelmiyor bu şekilde ama çok da gelmesin zaten. Çok gelmesine gerek yok. Biraz gelse bile yeter. Bu videoda arkadaşlar geçen en sonki geçen dedim de yine bir hafta falan oldu yani. En son hatırlarsanız ise yeni bir Clash Royale videosu çekmiştim ve o videoda demiştim ki Kral Yıldırım Sandığı, pardon Kral Sandığı falan değil abi. Yıldırım, iki tane Yıldırım Sandığını bir dahaki videoda artık açarız demiştim. Her şeyden önce ben ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Ben her şeyden önce şuradan açıl, bizim açmadığımız bir şey var mı şurada abi? Yok. Hepsini açmışız. 10. arenaya daha aslında 10. arenaya get de açabilirim ama iki tane yıldırım sandığını açmak istiyorum ya da aslında bir nevi 10. arenaya gelmek daha mantıklı olabilir arkadaşlar. Evet, olabilir. O zaman biz bu videoda birazcık kasalım arkadaşlar. Biz yıldırım sandığı diye geldik anasını satayım da. Şimdi düşünün de abi, şimdi zaten açılabilecek tüm kartlar açılmış. Yani şu anki seviyemizde açılabilecek tüm kartlar açılmış. Şimdi açarsak saçma olabilir. Evet arkadaşlar, öyle yapalım. Bence öyle yapalım abi. Direkt öyle yapalım. Hatta onu shorts videosu olarak yayınlayabilirim belki ama shorts videosu yetişir mi? Bakarız arkadaşlar duruma göre. Duruma göre bakarız yani şu anlık aynen abi. Şimdi yıldırım sandığını açmak şimdi bir anda dedim ki doğru arkadaşlar, yani kusura bakmayın arkadaşlar. Yıldırım sandığını şimdi açsam mantıksız olur aynen. Zaten beni anlıyorsunuzdur. Bu arada arkadaşlar yeni sezon geldi. Clash Royale güncelleme falan geldi. Bir şeyler olmuş yani. Yani ben video dışında yeni, hatta bugün mü oldu? Daha bugün bir şeyler oldu herhalde. Değişik şeyler geldi. Evrimli yarasalar geldi. Onu da hemen göstereceğim. Evrimli yarasalar da geldi oyuna. Zaten evrimli yarasaların geleceği söyleniyordu ve en sonunda da geldi. Hatta şuradan hemen göstereyim. Şuradan görüyorsunuz ve şuradan evrimi gördüğünüz gibi. Evrimli yarasalar da bayağı kuvvetli bir şeye benziyor. Yarasalardan daha iyisi ne olabilir? Vampir yarasalar. Bu gece yaratıkları her saldırılarında iyileşiyor ve isabet puanları maksimum aşabiliyor. Yani manyak bir şey. Bakın arkadaşlar.
Ve bakın manyak bir şekilde vuruyorlar ve hani isabet puanları falan hani daha fazla vuruyorlar. Daha isabetli vuruyorlar zaten galiba anladığım kadarıyla. Ve canları falan doluyor. Ya psikopat bir şeyler. Cadıyı hemen bu arada yükselteyim. Cadının bu arada 9. seviye, evet atladık. Bayağı iyi oldu abi. Şuradan da Goblin çetesinin ustalık rozetini alıyoruz. Birinci seviyesini. İyi. Goblin çetesini severim. Goblin çetesi güzeldir abi. 1000 altın verdi bunun karşılığında da. Arkadaşlar bu arada gerçekten kusura bakmayın yıldırım sandığını açmadım. Çünkü gerçekten mantıksız geldi sonradan. Şimdi açsak hani doğru yani. Şimdi bu arada buradan istelerden abi bombacı kulesi isteyebilirim ya. Hani bombacı kulesi bizim elemanlar da burada oynuyor. Oynasınlar bakalım. Biz abi ne yapıyoruz? Yeni etkinlik diyor. Yeni etkinliği hiç bilmiyorum arkadaşlar. Sizlerle beraber bir oynayalım bakalım. İlk bir maç yapalım, sonra normal maça gireriz. Aha. Şimdi abi ben Goblin fıçısı ya. Aslında dev Goblin'i de çok severim de. Buz büyücüsü. Şimdi mantıklı bir dest yapmamız lazım ama. Buz golemini alayım ya. Şimdi sen ne yaptın dayı ya? Prens alayım. Kara Prens aslında çok iş yapabilecek bir kart ama şimdi Prens daha iyi tanklar diye yani ben onu aldım. Bakalım ne olacak. Aslında Kara Prens'i Dev Goblin aldıydı ya adam. Aslında onu almak daha mantıklıydı. Neyse artık. Adam hamlesini bekleyeceğim arkadaşlar. Bol şans diyeyim. Oo evet. Abi Prens'i attım. Kuleye vuruyor mu? Kuleye vurmuyor. İyi. Kuleye vurmuyor. Kuleye vurmaması bir nevi iyi bir şey arkadaşlar. Barbarlar çok saçma bir şekilde attığımı söylüyorum abi. Aynen kabul ediyorum. Barbarlar çok gerizekalıca attım şimdi. Yalan yok yani. Ay ben çok saçma hamleler yaptım abi. Abi buz golemi yetiş. Ağzını kırdım. Arkadaşlar yetişebilir miyiz? Ulan kurtarırız belki be oyunu be. Ulan be vurdu be. Hayvan oğlu hayvan vurdu ya. Arkadaşlar hayvan oğlu hayvan vurdu ya. Abi vurmasaydı var tek attı çünkü. O çok kötü oldu. Ama biz daha fazla hasar verdik. Dur bakalım şimdi sakin olmamız lazım. Şimdi dev iskelet geldi. Dev iskelet iyidir abi. Dev iskelet iyi kullandığım iyi karttır. Ben çok iyi kullanamıyorum ama onu kabul ediyorum yani. Aha barbarların evrimlisi geldi. İşte bu abi. İşte benim beklediğim şey bu abi. Barbarların evrimlisi. Arkadaşlar barbarların aldığımız iyi olmuş. Yani barbarlar aslında biz almadık ama bize gelmesi bir nevi iyi olmuş abi. Buz büyücüsünü attım abi. Saldırıyoruz abi, efsane, çok iyi. Tamam. Ulan vurun işte bu. Bir tane goblin fıçısı atıyorum abi. Hadi be, istediğim hasarı çıkaramadım. Ama kuleyi de aldık abi. İşte bu be abi. İşte ben bundan istiyorum abi. Ben bundan bahsediyorum. Buz golemine koyayım da bunlar şimdi sıkıntı çıkarır birader. Arkadaşlar. Aa bu arada bu adam da evrimli yarasalar olduğu için bir nevi sıkıntı ve bunlar çok güçlü be. Bunlar harbiden inanılmaz bir güce sahipmiş. Onu anladım. Arkadaşlar şimdi bir tane adamın kulesini aldık. Bir dakika kaldı.
Abi şimdi dev iskeleti saldım. Prensi saldım abi. Prens onu tanklar, güzel bir şekilde tanklar. Buz büyücüsünü salıyorum. Buz golemini arkadan salıyorum abi. Buz golemi orada dikkat dağıtabilirse dağıtsın. Oo, soldan çok güçlü geliyoruz. Abi soldan çok güçlü geliyoruz. Abi soldan çok güçlü geliyoruz. İnanılmaz bir güçle geliyoruz soldan. Abi bir de goblin fıçısı arkadaşlar, bu oyun bitmiştir. Bu oyun bitmiştir abi, bu oyunu biz bu saatten sonra bitirmezsek zaten bize yazıklar olsun. Abi bitti, bu oyun bitti şimdi yani, kimse kusura bakmasın. Bitti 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 abi. Arkadaşlar gerçekten güzel maçtı ama. Evet, güzel maçtı arkadaşlar. Güzel maçtı. Hiçbir şekilde taç kaybetmedik. Taç kulesi kaybetmedik ve güzeldi. Güzel maçtı. 2040 kupaya falan ulaştık şimdi de. Ve gerçi pardon, buradan kupa kazanmıyoruz pardon. Ama güzeldi yani bayağı. Kaç iksir verdi? Evet, iki kral girer, bir kral sağ çıkar diyor. 781 vermiş. İyi, güzel. Ben onu zaten tamamlarım arkadaşlar. Video dışında bunlar parayla ilgili, bunlar bizimle yani işimiz yok. Hemen sizlerle beraber bir girelim bakalım. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Yarın bu arada cumartesi değil mi günlerden? Cumartesi ne gelir diye soracak olsanız korku oyunu atmayı düşünüyorum. Bakalım yani, korku oyunu gelebilir. Ne bileyim, bir korku oyunu. O Speed'e ben Zero çekmek istedim. Böyle online bir korku oyunu. Bakarız duruma göre, durumlara göre, duruma göre yani. <laughs> Bu arada abi. Tamam. İskelet ordusunu saldım abi. İskelet ordusu orada gayet iyi iş yapar diye düşünüyorum. Ağzına tüküreyim senin gibi buzunda, şeyinin de. Goblin fıçısını atayım abi. Goblin fıçısıyla dikkat dağıtırız. Prens koş bakalım. Hadi bakayım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel abi. Bu arada parlaklık düşük ya. Tamam, siz şöyle parlak parlak izleyin. İşte bu be abi. Ya arkadaşlar harbiden bu videoda mükemmel gidiyoruz. Gerçekten bu videoda mükemmeliz ya. Şöyle bir eğlenme şeyini yap. Aslında bunu istemeden attım ha. Bunu atmayacaktım ben aslında. Neyse. Cadıyı atayım abi. Cadı abi arkadan desteklesin. Bu deste çok iş yapıyor bilmiyorum ama bu destenin herhangi bir büyü yok ama çok güzel ya. Aa, büyücüyü attım ama büyücüyü erken attım ya galiba. Büyücü vur vur vur. Büyücü vur oğlum. Bir tane daha vur. Adamsın be abi be. İskelet ordusunu attım. Tamam güzel. İskelet ordusuyla. Tamam, iskelet ordusuyla aslında bir şey yapmadık ama oradaki adamları erittik. Bize gelmesini engelledik ama onlar biraz daha vurur. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel hamle yaptık. Tamam. Tamam. Biz artık bu saatten sonra daha sakin oynayabiliriz. Şimdi nasıl bir hamle yapsam? Ben yine sağdan saldırayım. O gitsin abi. Yavru ejderha yavaş yavaş tam ortadan bu arada gidiyor.
Goblin fıçısını şöyle atsam aslına dikkat dağıtsam. Sonra bir de Kara Prens'i atsam ortaya. Kara Prens'i ortaya atsam. Adam saldı bu arada. Vadi adam saldı abi. Adam bildiğin saldı hacı. Bitti bitti, adam saldı abi. Adam soğudu oyundan. Arkadaşlar adam oyundan soğuttuk be. Vallahi billahi abi. Vallahi arkadaşlar adamı bildiğin oyundan soğuttuk. Adam çıktı gitti herhalde, bilmiyorum. Bu videoda çok güzel ilerliyoruz. O artı 31 kupada aldık. Bu arada 2042 kupaya ulaştık galiba. 2042 kupa, evet. Şimdi arkadaşlar şimdiki maçta bizim ağzımızı burnumuzu kırmazlarsa çok iyi olur. Çünkü korkuyorum. Yani açık söyleyeyim. Aslında var ya bu taş sandıklarını... Aa, ha pardon, Barbar Varile bir dakika lan. Aa, bir dakika. Lan doğru, Barbar Varili vardı bir tane değil mi? Tam bir tane açılmayan Barbar Varili vardı. Pardon arkadaşlar. Bir dakika. Barbar Varili vardı. Doğru, biz normalde kullanamıyorduk onu. Daha açılmamıştı. Bunu da gerçi nasıl olduğunu biliyorum. Siz de biliyorsunuzdur ama deneyelim mi? Yani bu destede deneyelim mi? Nasıl bir şey olduğunu biliyoruz ama mesela Goblin fıçısını yerine deneyelim. Bu videoda bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim hani video dışında hatırlarsanız hani şeylerim vardı. Dükkanlarda hani böyle bir bayağı 5000 tane falan böyle şeyim vardı. Onların hepsi paraya gitti arkadaşlar. Paraya dönüştü. Ben onları kullanmayı unuttuğum için. O yüzden arkadaşlar şimdiden sizlerle beraber bunları kullanacağım. Mesela birazcık altın alalım. 2000 altın alalım. Bir kısmını buna harcayalım. Harcayacağım arkadaşlar. Çünkü biriktirdim, biriktirdim. Unuttum onu harcamaya. Gitti yani. Şey yoluna gitti. Anlarsınız siz onu. Mesela bu iptal diyor. Bunu alalım abi o zaman. Envanter dolu. Böyle gene sığma nasıl dönüştürsün? Dönüştür abi. İskelet ordusuna mı dönüştürdün? Tamam. Belki çok iyi kullandım. Belki çok kötü kullandım ama bilmiyorum akşam kullandım mı kullandım ya. Çünkü kullanmayınca direkt hani şey oluyor. Gidiyor abi ya. Barbar varını bu arada yükselteceğim. Çünkü hani direkt yükseltelim. Aa, büyülü kart şeyim bitmiş lan, neyse. Bir dakika, bitmiş mi şey mi olmuş? Ha yok, bitme yok abi, biter mi hiç? 6 tane veririm diyor, gerek yok abi, doldurmuyor çünkü. Şimdi 8. seviye aslında onda bir 9 yapsaydık iyiydi ama neyse arkadaşlar, zaten Barbar Varının olayı biliyorsunuz. Tek atıyor genelde iskeletler falan, o olay o zaten. Şimdi arkadaşlar bu videoda biz işte bu videoda bu maçta bir dayak yiyebiliriz. Neden diye soracak olursanız. O yavaş lan, yavaş lan, hop yavaş. Ulan yavaş be. İnsafsız. Prensi de salarım lan üstüne. Sen kimsin oğlum köpek? Abi saldırın dayı. Allah gidiyoruz. Arkadaşlar valla barbar varilini de saldım. Aa, biz çok fena hasar çıkaracağız. Hatta o kuleyi aldık abi, aynen o kule bizim elimizde artık. Çok güzel.
Arkadaşlar şimdi dikkatli oynamamız lazım. Adam yalnız çok sıkıntı geliyor. Büyücüyü soldan saldırayım. Abi adam çok kötü geliyor. Arkada büyücü var. Abi yardım edin. Abi adam tecavüze geliyor. Yardım edin. Adam taciz ediyor. İmdat. İmdat. Heh tamam. İskeletler yardımımıza koştu. Güzel oldu. Hadi. Hay sokayım senin o şeyine ya. Bari bir tane vur kafasına ya. Kara Prens hiçbir işe yaramadı ki abi. Kara Prens vuracak da. Oho. Gerçi ben de biraz köşeye attım da yani. Kara Prens bari gitsin ortaya vursun ya. Lan oğlum. Aslında iyi oldu. İyi iyi. O adamlarını erittik. İyi oldu. İyi oldu. İyi oldu. O adamlarını vurmamız iyi oldu abi. Ben cadı hiç böyle çok geciktirmeden salayım arkadaşlar. Bu arada silahşörü de onunla beraber salayım. Aynen öyle. Aynen öyle. Barbar varilini salıyorum. Abi yaptığın ama terbiyesizlik hiç oldu mu o? O yaptığın oldu mu şimdi yani? Senin o yaptığın oldu mu birader? Hadi geliyor. Geliyor psikopat. Lan vurma. Ah, Allah razı olsun iskeletler var. Şu iskeletler var ya, o kadar güzel kartlar ki. Yani gerçekten hayat kurtarıyor. Abi o iskeletlere bir şey atmazsa çok iyi olacak. Vur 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 vur. Vurun abi, vurun abi. Hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir abi. Yavru ejderhayı salıyorum. Tamam. Aa cadıyı da güzel attım abi. Prensi şöyle bir cadının önüne atıyorum. Abi silahşörü de atıyorum. Barbar varilini de atıyorum. Her şeyi atıyorum abi. Her şeyi atıyorum. Arkadaşlar şu anda hani en iyi savunma saldırıdır. Var ya, en iyi savunma saldırıdır taktiğiyle şu anda hareket ediyorum. En iyi savunma saldırıdır abi. Her zaman. Aha vallahi abi çok güzel. Tamam saldırın. Adama izin vermeyeceğiz. Yani adamın bize saldırmaması lazım. Yoksa sıkıntıya düşebiliriz. Ve derken zaten maç bitti abi. Evet. Maç gayet güzel bir maçtı arkadaşlar. Ve bu arada altın etkinliğim var. Taş kulelerinden 510 altın. Normal ana kulelerden de 680 altın elde ediyoruz. Ve o altın sandık da geldi. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu videomuzu da burada noktalayalım. Bir dakika, ben kaç maç yaptım ya? Evet doğru ya. Bu videoda yalnız toplamda 4 tane maç yaptık arkadaşlar. Bir tanesi çekilişi yarasalar evrimindeydi. Yani ilk etkinlikte oynadık. Sonra 3 maçı da normal şeyde oynadık. Ve şey yaptık. Ama yok, pardon arkadaşlar, 3 maç oynadık. Bir tanesi sandıklardan benim kafam karıştı. Bir tane zaten etkinliklerden sandık geldi. İki tane de normal maç attık arkadaşlar. Ve iki normal maçta da kazandık. Gerçekten bu videoda hani profesyonel oynadım. Normalde hani bir Clash Royale'de biliyorsunuz benim genelde ağzıma edebiliyorlar. Çok affedersiniz ama genelde böyle şeyler yaşanabiliyor ama bu videoda gerçekten adamın içinden geçtim yani. Deste güzel ama yani. Şimdi destenin de güzelliği tabii var.
Şimdi şimdi bu biraz kafa karıştırıcı. Ha, ben dev goblin de kullanırım ama zehir de kullanırım. Ya şimdi hangisine vereyim ya? Çok kararsız kaldım. Bak şimdi yükseltilebilir diyor. Şimdi dev goblin destansı. Şey de destansı tabii. Ha, şimdi ben bundan ne? Şimdi ben dev goblin'i daha çok seviyorum ama zehir de iş yapan bir kart abi. Ne yapalım arkadaşlar? Allah, hadi zehire verdim ya. Hadi zehire verdim. Zehirin çünkü hiç yokmuş. Ha, zehir de biraz olsun en azından. Zehiri de yükseltelim şuradan. Nerede abi? Gel bakalım. Zehir işte bak gördüğü gibi gösterdiği gibi iskelet ordusuna işte goblinlere falan iyi yani. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoda bu kadar. Bu arada benim sesim biraz garip gelmiş olabilir. Bugün nedense bir sesim bir gariplik var yani, bir hasta mıyım artık neden bilmiyorum ama garip gelmişse de kusura bakmayın. Bu videoda 2811 kupadan 2871 kupaya kadar çıktık. Bayağı iyi yani. Yani 61 kupa mı çıkmış oluyoruz? Evet, öyle bir şey galiba. 61 kupa çıktık. Gayet iyi bir sonuç aldık arkadaşlar. Bu arada burada flama jetonu var. Ama açamıyormuşuz zaten. Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve bay bay.